Herkese merhabalar. Yeni bir Java videosuyla karşınızdayım. Önceki videomuzda Scanner sınıfını tanımıştık ve kullanıcılardan nasıl input alacağımızı bu sınıfla beraber öğrenmiş olduk. Ancak o videoda değinmediğim ancak değinmemiz de gereken bir konu var. Scanner sınıfında çok yaygın görülen bir hata var arkadaşlar. Bu hataya geçmeden önce programımızı çalıştırıp önceki videoda ne yaptığımızı görelim. Yaşınız kaç diye ekrana yazıyor. Daha sonra e, biz burada scanner sınıfımızdan bir nesne oluşturmuştuk. E, bunu bu şekilde kabul edin ve e, sonraki projelerde kullanacağımızı söylemiştim. Daha sonra e, scanner'ın nextInt metodunu kullanarak bunu yaş değişkenimize atıyorduk. E, yaşınız kaç sorusuna hemen bir değer girelim. Sonra işte isimleri girelim. Bir integer ve bir de double veri tipi girelim. Evet. Bakın şu anda hiçbir sıkıntı yok. Peki neden sıkıntı yok? Önce onu konuşalım. Geçen videoda anlatmadığım bir kısım vardı. Ben burada e, nextInt metodunu kullanıyorum ve kullanıcıdan aldığım değeri yaş değişkenine atıyorum. Burada ise string bir e, input değerini e, string isim e, name değişkenine atıyorum. Ve burada da yine gördüğünüz gibi benzer işleri yapıyorum. Ancak arada kullandığım bir şey var. Scanner nokta nextLine. Bunu silersem ne olur veyahut niye kullanıyorum bir görelim. Ee, ben bunu silersem ne olacak? Önce ona bakalım. Çalıştıralım programı tekrardan. Bakın şimdi okuyor. Bu nesneyi oluşturdu ve şu satırı ekrana yazdı. Yaşınız kaç sorusuna yazıyorum. Şimdi bir tane de e, şimdi değişkenimi giriyorum. Bizden ne bekliyor? String değişken bekliyor. Girdim. Ancak burada hata aldım. Hayırlı olsun arkadaşlar. Tebrik ederim. Java'daki ilk hatamızı almış olduk birlikte. Burada diyor ki exception in thread, yani bir hata olduğunu gösteriyor. Main'deki bu main metodundaki java nokta util e, burada bir sınıf var. Aslında bunlar da birer sınıf. Input mismatch exception. E, burada bizi söylemeye çalıştığı şey, kısaca hatayı bir okumayı görelim. E, yani mismatch, yanlış bir eşleşme olduğunu burada söylüyor ve exception hatası dönüyor. Peki bu niye oldu? Biz burada yaşı girdikten sonra yaş integer bir değişkendi. Bunu girdik. Daha sonra program bize burada string bir e, input bekliyordu. Ancak e, ve biz de buna input veriyoruz. Normalde bir sıkıntı yok gibi görünüyor. E, ama hala aslında program burada integer değişken okumaya çalışıyor. Ve biz ona string bir değer giriyoruz ve bu yüzden hata veriyor ve yanlış eşleşme olduğunu bize söylüyor. Peki burada bizim az önce sildiğimiz bu satır ne işe yarıyordu? Şimdi çalıştıralım. Bu satır şuna yapıyor. Sen şimdi integer bir değer okuduktan sonra scanner nokta nextLine deyip burada boş bir değer dönüyor. Ee, ve hani oradaki bizim üst satırda yazdığımız integer değerden bizi kurtarıyor arkadaşlar. Hani detaylarına inmiyorum daha yolun başında olduğumuz için, anlaması kolay olması için. Ama kullanmamız gerekiyor. Çünkü yukarıda integer okuyorduk. Biz burada boş bir scanner nextLine diyerek aslında boş bir e, string tipinde değer dönüyoruz. Boş bir değer dönüp e, okumasına, programın kaldığı yerden farklı bir veri tipini okumasına e, sebep oluyoruz bu şekilde ve sorunu çözüyoruz arkadaşlar.
Şimdi çalıştırıyoruz. Bu şu anda bir sıkıntı yok. Burada bir string girelim. Integer girelim ve bir de e, double değişken girelim. Bakın sorun yok. Onu kullandığımız zaman burada integer okudu. Daha sonra boş bir değer döndü. Artık e, farklı bir veri tipini okuyabilecek hale geldi. Ve burada name e, tipindeki bir input'u alabiliyoruz bu sayede. Peki neye dikkat etmemiz lazım? Bunu bir önceki videoda söylemiştim. Şimdi on iki dedik. Double'daki dikkat etmemiz gereken bir kısım var burada. Şimdi isim giriyorum. Daha sonra integer tipinde bir değişken giriyorum. Daha sonra da double'ı. Bakın virgülle girdiğimiz zaman sorun olmuyor. Ancak ben bunu noktayla girersem yine hata alıyorum arkadaşlar. Yine mismatch diyor. Bunu noktayla değil virgülle girmemiz lazım double değişkenlerde. Bunu da söylemiş olayım. Şimdilik scanner sınıfında alabileceğiniz, karşılaşabileceğiniz hatalar bu kadar arkadaşlar. Bunu eğer karşılaşırsanız gözünüz korkmasın diye şimdi kısaca anlatmak istedim. Umarım faydalı video olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcaklı günler diliyorum. Herkese hoşça kalın diliyorum.